Herkese merhabalar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Videomuzda sizlere Turkovac aşısından bahsedeceğim. İki hafta önce Turkovac aşısı oldum. Öncelikle en çok merak edilen soruya geleyim. Neredeyse hiçbir yan etkisi olmadı. Sadece aşının vurulduğu noktada bir gecelik bir sızlama hissettim. Onun haricinde herhangi bir sıkıntım olmadı. Zaten sabah kalktığımda da bu ağrı geçmişti. İnsanlar soruyorlar, yani neden bu aşıyı oldun? İşte nasıl güvendin? Biraz çılgınlık mı? Gibi tarzı sorular var. Hani ben zaten daha önce Temmuz ve Ağustos aylarını iki doz Sinovac olmuştum. Yani onlar da inaktif aşıydı. Yeni yeniden inaktif aşıdan devam etmek istedim. Hani Sinovac yerine Turkovac olsun dedim. Değişik bir aşı, belki de aşının koruyuculuğu daha da çok artar dedim. Çünkü farklı aşıları vurulduğunuzda aşının koruyuculuğunun arttırıldığı söyleniyordu farklı çalışmalarda. Şu anda da ben de o yüzden inaktif aşı olmak istedim. Onda da Turkovac seçtim. Zaten uzun dönemdir de bekliyordum acil onay almasını. Şimdi öncelikle şu söyleniyor. Faz üç çalışması sonuçları daha yayınlanmadı. Nasıl güvenebiliyorsun? Ben zaten e, Turkovac gönüllüsü olarak da başvurmuştum ama daha önce Covid on dokuz geçirdiğim için Turkovac gönüllüsü olamadım. Çünkü Covid on dokuz geçirenlere aşı gönüllüsü olarak almıyorlar. Orada prosedürler gereği bu şekilde. Çünkü zaten Covid atlatmış kişilerde bir nebze bir antikor oluyor. Aşının mı antikorundan dolayı yani sizi korudu yoksa kendi geçmişteki antikorundan dolayı mı korudu? Bunu anlayamıyorlar. Bu sebepten dolayı da siz gönüllü olamıyorsunuz. Yani şu anda e, Turkovac'ın herhangi bir ekstra yan etkisi olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten inaktif aşı Sinovac olmuştum. Onda bir yan etkiye rastlamadım. Turkovac'ta da bir yan etkiye en azından iki hafta içerisinde rastlamadım. Bu aşının <laughs> en büyük olumsuzluğu koruyuculuğunun az olması olabilir. Biontech aşısına göre o m R N A bazlı bir aşı olduğu için onun koruyuculuğu muhtemelen bu aşıya göre daha yüksektir. Hani Delta ve Omikron varyantları için onun oluşturduğu antikor fazla olduğu için koruyuculuğu da fazla olabilir. Tabii böyle bir şu anda resmi olarak yapılmış bir karşılaştırma yok. Bunun da sonuçları geldikçe hep beraber göreceğiz. Çünkü iki doz Biontech olanlara da Turkovac uygulandı Türkiye'de. Onun da sonuçları gelecektir. Turkovac'ın en büyük dezavantajı şu: yeterli sayıda gönüllü bulamadı. Çünkü zaten Türkiye'de herkes aşı olmuştu Turkovac faz üç çalışmaları başladığında. Hani aşı olmamış kişilere Turkovac neredeyse uygulayamadılar. Hani hep söyleniyor işte bin yüz seksen iki gönüllü bulunmuş. Ya zaten Türkiye'de aşı olmamış insanlar zaten aşı karşıtı insanlardı. Bu insanları bir de gönüllü yapmak imkansız bir şeyi istemek gibi bir olay. O yüzden de Turkovac gönüllü bulamadı. Ha, belki bu çalışmayı nerede yapabilirlerdi? Afrika'da kabile devletlerinde alıp insanları vurabilirdin. Oralarda bu çalışmayı yapardın.
Ha, tabii oralarda da bilimsel bir çalışma yürütmek ne kadar kolay. Ee, siz düşünün. Aslında şu anki çalışma bir nebze belki de bir büyük bir deney yani Turkovac için. Ve hastaneye baktığımız zaman da şu anda İstanbul Anadolu yakasında sadece iki tane hastanede bu aşı uygulanıyor. Saatte yaklaşık beş kişi randevu alabiliyor. Yani gelen aşı sayısı çok az. Randevu almak isterseniz açıkçası bulmanız zor olacaktır. Ama illa Turkovac vurulmak isteyen varsa benim gibi devamlı takip etsin. M H R S'den baksınlar. Çünkü aşılar bitince randevular kapatılıyor. Bir gün ya da iki gün sonra tekrardan randevu açılıyor. Çünkü ben de ilk aşılar otuz Aralık'ta yapılmaya başlandı. O gün baktığımda randevu bulamamıştım. Ondan birkaç gün sonra gittim aşımı yaptırdım. İlerideki tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Hani aşı ne kadar koruyacak ya da ekstra bir yan etkisi olacak mı aşıya bağlı. Bunları göreceğiz. Aşıyla ilgili dünyadaki e, haberleri de sizlerle bir sonraki yayında paylaşacağız. Şunu da belirtmek gerekiyor. Sonuçta Türk doktorlarının yaptırdığı bir aşı. Yani Çin'den gelen aşıya güveniyorsak Türkiye'de yapılan aşıya da belki güvenilebilir. Tabii kesinlikle söylemek lazım. Faz üç çalışması daha yayınlanmadı. Bu sonuçlar yayınlanmadı. Belki de çalışma daha tam anlamıyla bitmediği için yayınlanmıyor. Çünkü gönüllü sayısı kısıtlı. Şu an e-nabıza girdiğimde aşı kartını Turkovac'ı görebiliyorum. Onu da buraya işlemişler devam dozu olarak. Tabii ki şu anda Avrupa Birliği'nde hiçbir ülke Turkovac'ı kabul etmiyor. Hatta dünyada sanırım belki de hiçbir ülke e, Turkovac'ı kabul etmiyor. Ülkelerle karşılıklı anlaşmalar imzalanacaktır bu konuda. Tabii bu da faz üç çalışması bittikten sonra olacaktır. Ama zaten iki doz Biontech olanlar dünyada hemen hemen her ülkeye girme hakkına sahipler aşı kartlarından dolayı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.